Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir safari turu yapacağız. Biz kendi misafirlerimize de sunduğumuz safari turunu bugün sizinle beraber deneyimleyelim istedik. Ege'de yolda gelirken uyudu.
Bak bak ne var burada bak.
<laughs> Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biz safariye Ege ile birlikte katılacağız. Ege şu anda 2,5 yaşında. Yani çocuklu gelen misafirlerimiz için de endişe etmelerine hiç gerek yok. Çocuklar safari boyunca çok da keyif alıyorlar ve çok da eğleniyorlar aslında. Şoföre sadece biraz yavaş gitmesini söyleyebilirsiniz. O durumda işte o çölde giderken aşağı yukarı sallanırken falan birazcık daha dikkatli oluyorlar. Biz de bunu rica edeceğiz. Yine safari sırasında da tabii ki çekerim. İlk başlangıç aşamasında bizi jiplerle gelip evimizden aldılar. Biz bir ortak buluşma noktasına geldik. Bu ortak buluşma noktasında herkesi toplayıp çöl alanına gidiyoruz. Çünkü çöl kampı aynı saatte başlıyor. Bu buluşma alanında da süpermarket var. Buradan alışveriş yapabiliyorsunuz. Ya da develer var. Develere binebiliyorsunuz. Ya da quad bike denilen 4x4 jip araçları oluyor. Bunlara binip çöl alanında bir tur atabiliyorsunuz. Bugün bize bir ünlü influencer arkadaşımız da eşlik ediyor. Biz de onunla küçük bir çekim de yapacağız inşallah. Şunu da belirtebilirim ki bu quad bike'lar safari ücretinin içine dahil değil. Bunu buraya gelince ekstra alabiliyorsunuz ve burada quad bike'ı sürebiliyorsunuz. Fiyatı da 150 dirhemdi. Yani yaklaşık 35-40 dolardan başlıyor. Şimdi isteyenler burada quad bike yapabiliyorlar. Şimdi kampta işte böyle jiplerle atlama zıplama olayları olacak. Buna da dune bashing deniyor. Şimdi oraya gideceğiz. Bir yarım saat falan jiple dune bashing yapacağız. Ondan sonra bir resim çekimi molası verecek. Bir 15 dakika falan. Orada resmimizi çekineceğiz. Sonra da kamp alanına gideceğiz. Şimdi yola çıktık.
Çünkü pati atıyor bir yandan, heyecanlandırıyor sizi bir yandan. Baksana öndeki arabanın şeklinden anlıyorsun. Yan yatıyor bildiğin. Direkt tepelerden geçiyorsun. <laughs> O çok sakin. Sakin.
Ege, safari nasıl? Güzel, sevdin mi?
Ege çok cool takılıyor.
Ege için hiçbir sıkıntı yok gibi şu an.
Allah.
Ay çok güzel yerlere geldik ama. Buranın renginin sarı ve kırmızı tonları çok güzelmiş.
Şimdi fotoğraf çekmek için çölde bir mola verdik. Şimdi fotoğraflarımızı çekeceğiz. Şu yukarıya çıkalım. Evet, hadi Ege çık bakalım kumlardan yukarı. Nasıl çıkacaksın? Şimdi kamp alanına geldik. Bizim geldiğimiz kamp alanının adı Red Sand Tourism. Şöyle göstereyim. Şimdi burada Develer vesaire var. Binmek isteyen develere binebiliyor. Ya da kumdaki kayak yapabiliyor, sanding yapabiliyor. Şimdi biz de bir develere bakalım.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Dubai'deyiz.
Mesleki deformasyon.
Ve direkt alışkanlık başlamış.
<laughs>
Mikrofon görünce dayanamıyoruz.
Evet, size de bahsetmiştim zaten. Ünlü bir influencer arkadaşımızı misafirimiz ettik diye.
Estağfurullah.
O kişi bir hayalin peşinde Deniz'di. Hoş geldin tekrar Dubai'ye.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Seninle tanıştığımızda da çok memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Çok güzel geçen 5 gündü. Şu an rüzgar da esiyor ya, böyle üzerimden şey kalkmış gibi hissediyorum.
Evet, çok güzel. Hava da çok güzel zaten şu anda.
Yorgunluk kalkmış gibi hissediyorum. Çok keyifliydi, çok eğlenceliydi. İçimde ukde kalan ilk şeyi söyleyeyim. Uçaktan atlamadım. Siz gelirseniz kesin yapın. Birazcık korkuyordum. Helikopter anca yetti.
Evet. Deniz buraya geldi. Biz de ufak bir işbirliği yaptık onunla. 4 gün 5 gün boyunca ona arkadaşlık etmeye çalıştık burada.
Ya çok teşekkür ederim ya.
Onun
Yüz yüze görüşmesek de yani görmüş kadar her şey çok iyiydi gerçekten.
Evet. Ya biz zaten senin samimiyetini biliyorduk videolardan vesaire. Zaten böyle olacağını tahmin etmiştik aslında.
Eksik olmayın.
Onun için de Deniz'le böyle ufak bir işbirliği yapmak istedik. Biz tam mail attık. O sırada Deniz Dubai'ye geliyormuş zaten. Ne derler? Kalk kalbe karşı mı derler?
Bu kadar değil mi ya? Bu kadar istesen olmazdı ya.
Evet.
Yani ben biletimi alırken siz mail atmıştınız ve ben de Dubai'de ne yapılacağını kestiremiyordum, biliyor musun?
Biz de çok şaşırdık.
Çünkü çok yoğun sezon, her yer dolu, plan yapamıyorsun.
Evet.
Para bir yere kadar geçebiliyor ve bilemediğim bir dünya yeni değişiklik olmuş.
Evet.
O yüzden ben bu süreçte çok rahat ettim.
Bu hafta bir de özellikle yani çok yoğundu Dubai. Burada böyle Gulf Food denen bir fuar vardı Dubai'de. Bütün oteller vesaire her yer doluydu. Zaten otel sıkıntı yaşadık otel konusunda da birazcık.
Bulamıyorsun zaten. Evet. Neyse, diğerlerini toparladık bir şekilde ve aktiviteler çok güzeldi.
Evet, aynen.
O beach club'lar, o Atlantis'in olduğu yer.
Değil mi?
Hani Dubai'yi sadece işte orası yapay deme algımı benim çok değiştirdi. Ben buraya 2010 yıllarında da gelmiştim ilk zamanlarda ve sadece o Palmiye Adaları falan bildiğim kadarıyla yeni daha yapılıyordu.
Hı hı.
Daha yeni yeni ünleniyordu.
Evet, evet. Hı hı.
Atlantis Otel var mıydı emin değilim ama bu kadar başka bir gezegen olmamıştı o zamanlar. Yani 10 yılda bir yer nasıl belki de 100 kat büyüyebilir? Onun örneğini canlı görüyorsunuz ve olay sadece burada para değilmiş. Şunu anladım.
Değil.
Arkada inanılmaz bir zeka, yatırım, teknoloji ve planlama var. Başarmışlar yani. İmkansız bir tabiatta, etrafımızda çölün ortasındayız.
Hı hı. Evet.
Şuraya suyu bile getiremezsin. Adam dünyanın turizm merkezi yapmış. Yani bu bir anda ne var canım biz de yaparız da olabilecek bir şey değil. Çok büyük arkada emek ve akıl var bence.
Evet, evet. Yani 10 yıl biz de gelirken konuşuyorduk. 10 yıl biz de Dubai ile birlikte büyüdük aslında burada.
Değil mi?
Yani kendini geliştirdikçe biz de Dubai ile birlikte biz de kendimizi geliştirdik bir yerde baktığında. Çok şey öğrendik.
Sürekli değişiyor değil mi burası?
Evet, sürekli değişiyor. Ya 2 yıl önce mesela Blue Waters denen bir yer yoktu.
Şimdi Blue Waters denen bir bölge var yani ve orada bir hayat var şu anda.
Yolda geliyoruz mesela. Hani tam diyorsun şehir bitti. Bu sefer villalar başlıyor.
Evet.
Başka kentler başlıyor ve inanılmaz bir yatırım.
Evet.
Belki sokakta duyabileceğiniz 200'den fazla farklı dil ama herkesin ortak konuştuğu dil İngilizce. Çok güvenli, herkes çok saygılı ama her şeyin nihayetinde kapının açıldığı tek bir şey var: para.
Öyle, öyle.
Bura öyle bir yer.
Evet. Ama yani bende şöyle de bir şey var. Mesela şu an Türkiye'de çok pahalı. Hani Türkiye'ye, yani Türkiye'de gideceğiniz bir tatille bence Dubai'de de çok iyi bir tatil yapılır yani.
Kesinlikle çok rahat. Ya yazın özellikle Türkiye'de fiyatlar çok fahiş.
Evet.
Pek tabii ki şimdi Ekim'de, Kasım'da gidince çok düşüyor.
Evet.
Ama bir Temmuz'da, Ağustos'ta herhangi bir otele vereceğiniz parayla Dubai'de çok rahat bir otelde kalabilirsiniz.
Çok rahat. Ve Dubai'de de yazın fiyatlar çok düşüyor zaten. Hani şu, evet, tam tersi oluyor.
Evet, ters oluyor değil mi?
Evet, sıcak oluyor ama yani hani mesela otelin havuzuna giriyorsun, işte denize gidiyorsun vesaire. Onun aslında çok da hissetmiyorsun bir yerde.
Bir de şey de var. Tamam çok sıcak olsa da burada tesisler çok kaliteli. Yani bir şeye para veriyorsun ama her şeyin en lüksünü alıyormuşsun gibi hissettiriyorlar sana. Bir restorana gidiyorsun, yani adam restoranı tasarlarken sana milyon dolarlar harcamış ve 100 dolara yemek yiyebiliyorsun. Biz geçen mesela o Atlantis'te, ne Atlantis Palm'dı abi o?
Serhat, otelin adı ne?
Neydi o Atlantis'teki gittiğimiz
Atlantis Palm ve Atlantis Royal ayrı ayrı.
Royal. Atlantis Royal'de bak gittik, sınırsız yemekler, ıstakozlar, karidesler havada uçuşuyor.
Ha evet.
İçeride inanılmaz bir hizmet, ambiyans, 100 dolar sadece. Ya ben o 100 dolara dünyanın hiçbir yerinde öyle bir ambiyansta, öyle bir yerde yemek yiyemem.
Değil mi? Evet.
Bu verdiğim örnek Dubai'de böyle şeylerin de olduğunu bilin diye verdiğim bir örnek. Genel olarak Dubai ama pahalı bir yer.
Evet.
Ama Türkiye'deki yaz tatilinde harcayacağınız parayla da burada tatil yapıp yeni bir yer görebilirsiniz.
Peki sana bir soru soracağım şimdi.
Tabii.
Şimdi sen kaç tane ülkeye gittin? Ben bilmiyorum tam olarak.
102 oldu.
102 ülkeye gittiğinde, şimdi tabii ki diğer ülkelerle Dubai'ye karşılaştırılmaz ama şimdi senin gözünden Dubai, bu kadar çok ülke gezmiş bir insan için Dubai nasıl bir yer?
Evet. Dubai'den bir doğa beklemeyeceksin. İki, hayran olacaksın. Hep aklınızda şu soru olacak: Nasıl yaptılar? Zamanla yolculuk yapmak gibi. Ben Singapur'u da, Hong Kong'u da, Tokyo'yu da gördüm. Yani dünyadaki neredeyse bütün metropolleri gördüm. Ama böylesini hiç görmedim. Çünkü burası bir anda yapılmış yapay bir yer.
Evet.
Oralar tarihi süreçle, yani 200 yıldır mesela adamlar orada yaşıyorlarmış ve 200 yılın bir ürünü ortaya çıkmış. Burası son 20 yılda bir mucizeye şahitlik etmiş. Yani daha 99'a kadar sadece bir Burj El Arap'la başlayan hikayenin akabinde Burj Khalifa'ların çıkmasıyla bu PR'ı yapıp çok hızlı değişmesine ben çok şaşırıyorum.
Evet.
Dünyanın hiçbir ülkesi ya da şehri bu kadar iyi son yıllarda PR'ı yapılmadığı için turist çekmedi.
Yok. Gerçekten yok.
Ve dünyadaki 5. en çok turist gelen yer burası.
Evet.
Bu kadar küçük bir ülke olmasına rağmen.
Ben buna çok şaşırıyorum burada.
Değil mi?
Ve zenginliğe çok şaşırıyorum. Yani artık hani Gucci'ler, Prada'lar, Louis Vuitton'lar görmekten gözüm hani Fethiye'ye döndüğünde arayacak bunları ama alamasak da en azından görüyorduk. Bu lüks çok ilginç. Çok iyi restoranlar var. Eğer dünyada bir mutfak varsa ama o Dubai'de yoksa o dünyada değildir diye bir yazı okumuştum.
Evet.
Yani burada her mutfağa, her şeye ulaşabilme ihtimaliniz var.
Hepsi var.
Bu çok ilginçti.
Evet. Hatta şey de söylemiştin, en çok Türk restoranı gördüğüm yer burası diye.
Evet. Avrupa'nın hiçbir kentinde o kadar göç, ben Türk yaşamasına rağmen bu kadar çok Türk restoranı göremezsiniz ve bu kadar iyilerini göremezsiniz.
Evet, o kadar çok Türk yaşıyor. Evet.
Ya ben o konuda da çok şaşırdım. Buraya gelip 4 gün mesela özellikle kışın Türkiye'de soğuklar varken yazı yaşayalım demek için 4 saatte atlıyorsun, geliyorsun. Başka bir kültür, başka bir diyar, başka bir coğrafya. Biraz pahalı olsa da yenilikleri görmek için değer. Bence insan e-vize alıyorsun zaten.
Aynen öyle.
Hayatında insan Dubai'yi bir kere bu kadar yakınken gelip görüp ne varmış ya deyip en azından merak ediyorsa tecrübe etmeli.
Peki bizim hizmetimizden memnun kaldın mı?
Ben Serhat'ın özellikle nasıl bu kadar her şeye dönebildiğine şaşırdım. İki tane kolu varmış. Ben daha çok kolu var sanıyordum. Yani her şeyi çok hızlı bir şekilde, ben çok son dakika geldim. Dediğin gibi zaten atladım geldim. O kadar sıkışık dönemde bile çok iyi planladı.
Evet. Evet.
Sağ olsun çok ilgilendi. Ne zaman arasam ulaşabildim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Valla elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederim yani.
Çok teşekkür ederiz. Biz de sen misafirimiz olduğun için, bizi tercih ettiğin için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ Eksik olmayın. Sağ olun. İnşallah darısı nice Dubai'ye gelip gezmek isteyen arkadaşlarımızın olsun.
İnşallah, inşallah. Şimdi burada çeşitli dükkanlar yer alıyor. Bunlara bakacağız. Burada mesela ilk dükkanda fotoğraf çekiyorlarmış. İkinci dükkanda hediyelik eşyalar bulabiliyorsunuz. Bu şekilde gösterelim.
Hello ma'am.
Hi.
This customer necklace
Thank you. Bir sonrakinde el kınası var. Şimdi ben elime kına yaptıracağım. <laughs> Ege bak. Thank you very much. Burada da çay kahve alınabiliyor. Yine burada bir hediyelik eşya dükkanı var. Hi.
Burada ekstra yiyecek, içecek satın alınabiliyor. Nargile içmek isteyenler için nargile var. Nargile de ücretsiz diye biliyorum. Bu alanda nargile içilen alan. Ve burada çocuklar için bir de oyun parkı var. Neye bineceksin Ege? Ege de tabii ki bizimle. Önüne bak.
Şimdi gösteri başladı.
Evet. Saat 7:45 oldu artık. Bütün şovlar bitti. Şimdi eve dönme zamanı. Görüşürüz.
Bye bye.
Bizi takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Ege bizi takip etmeyi unutmayın de.
Unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın.
Kitabımı unutmayın.
<laughs> Evet.